Sizden ben 10 tane abone istedim. Kafa topu videosu gelebilir dedim. Ama siz yapmasanız da ben sizin için kafa topu çekiyorum. Evet. Ben bunu ikinci kez bitirdim. Arkadaşlar, ben bunu ikinci kez bitirdim. Şimdi üçüncüye geçtim o günlük şeye. Günlük ödülü. Her bir maç yapalım mı? Saçım da çok çirkin ya. Tavuk pozu gibi olmuş. Fısik. Devam et.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Evet, müsait.
Havadan Gol çok hızlı geldi.
Icardi!
İlk tercihi süper güç oldu. Top kayboldu ve şimdi işler göremediği topu kalesinin içinde buldu.
Bre.
Bunu engelledi.
Sen göreceksin bre.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Kaleye baktı ve şut var.
Bre.
Allah'ım gol! Kayboldu.
Bre.
Havalandırdı. O da ne? Kale buzlandı.
Bre.
Nasıl bir şut? Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Arkadaşlar, Eymen şov yapıyor.
Yukarıdan gol peşinde. Her top ellerinde eriyor. İyi vurdu.
Eymen şov yapıyor.
Üstten gol peşinde.
Eymen valla çok şov yapıyor.
Şansını üst taraftan deniyor. Maçı yarıladı.
Şovcu Eymen.
Havalandırdı. Yerden sert vuruş. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Ve gol! İyi vurursa gol olur.
Uy uy uy.
Şapka çıkar. Üstten gol peşinde.
Uy.
İşte gol! İşte gol! Kafayla topu uzaklaştırdı. Durmadan zıplıyor. Kanguru gibi sanki.
Ya.
Vurdu ve gol! Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Uy.
Çivi gibi çaktı.
Eboe.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Güzel bir kafa vuruşu.
Arkadaşlar, süper güç kullanalım mı?
Topu kaleye gönderdi.
Hadi kullanalım. Tamam.
Kendi kalesine yuvarladı.
Kullanacağız. Bir dakika.
Güzel şut.
Sakin olun bir dakika, sakin. Bir dakika.
Çift gol.
Uy!
Çift golü bastı ve bu gol ikilik. Ve son 10 saniyeye girdik. Zıp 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 bir kafa ve gol.
Uy! Aramızda 11 gol var.
Havadan vurdu.
Arkadaşlar birazcık karı gibi bağırdım.
Maçta son 5 saniye.
Galiba içime düdük kaçtı.
Bu direğe yürek dayanmaz.
Uy, maç bitti.
Düdükle birlikte maç bitiyor. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
<laughs> Yendim onu. <laughs> 15'e 4 yendim. Öğrendik Allah'ım. Arkadaşlar kim istemez ki?
Yaz geldi. Hadi 101 Okey Plus oynayalım.
Böyle kaslı vücut,
Bakalım nasıl? Burada bir serim var.
tam pusulu bir erkek.
Acaba kaç puan ediyor?
Kim istemez ki ya?
55. Fena değil.
İşte karşınızda o sizle konuşan kişi Eymen.
Burada da 9'lardan bir serim var. Toplamda 91 puan etti. Hala tam yeterli değil.
Arkadaşlar bu son maç yapacağım. Videoyu kapatacağım. Arkadaşlar hemen yapıyorum. Evet. Son maçımıza giriyoruz. Uy.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Uy.
Süper gücünü erken kullandı.
Adamın yanında cüce kalıyorum ben ya.
Kaleye baktı, topu göremiyor. Ve gol!
Uy.
Oyuncu bir süre, durum 2-1.
Adamın yanında cüce kalıyorum ki nasıl gol atayım?
Havadan vuruş. Direkt geçit vermiyor.
Uy.
Top kendi ağlarında.
Atarmışım.
Üstten gol peşinde. Kafasıyla vurdu.
Ya abi ya.
Kafa vuruşuyla gol gel. Çekişme şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak.
Has.
Kafayla şut çıkardı. Maç tekrar başladı.
Uy.
Görünmeden gol atabilmek de mümkün. İşte gol. Ayağının içiyle vurdu.
Hasik.
Maç şimdi 4-3. Boşa özel güç harcamamak için maç 4-4.
Ne?
Direkten döndü.
Hayda.
İşte gol! İşte gol! Kafa vuruşu geldi.
Arkadaşlar bu maç yenilirsem ben bir daha maç yapacağım.
Yukarıdan top havalarda ve gol!
Kesinlikle.
Maçta şimdi son 45 saniye. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Abi yapma abi. Abi. Vur abi. Gol olsun abi.
Topu sürerek ilerliyor. Şansını kafayla denedi.
Abi. Ben de döveyim mi abi?
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Ceza sahasına doğru bu kez kafayla gol geldi.
Abi.
Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Abi. Ben de döveceğim abi.
Süper kurtarış.
Abi sen niye gol atıyorsun abi?
Güzel bir kafa vuruşu. Rakip kaleye yapamadığını kendi kale süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir.
Abi yenildim abi.
Maçın son düdüğü yaklaştı.
Abi niye böyle yaptın abi?
Son saniyeler.
Abi. Abi niye böyle yaptın abi?
90 saniye sona erdi. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
Arkadaşlar bir maç daha yapacağım demiştim. Ama yapamıyorum ya. Çünkü zamanım yetmeyecek benim için. <laughs> Arkadaşlar üzgünüm. Sizin için de yapabilirim. Ama yapamıyorum nedense. Haydi bay bay. Dur lan nasıl bay bay. Arkadaşlar abone ve like lütfen. Bakın ne kadar emek veriyoruz. Kaybediyoruz, kazanıyoruz. Ama siz yapmıyorsunuz. Abone ve like olursanız sevinirim. Bakın arkadaşlar 15 aboneyiz. 18 aboneydik, 15'e düştük. Bakın kaç kişi abonelikten çıkmış. 15, 16, 17, 18. 3 kişi abonelikten çıkmış. Onların içinde 2 tane benim arkadaşım da var. Ya. Ya. Ama sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Bu kadar emek veriyoruz. Siz de abone olup geri alıyorsunuz. Ben başka bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.